Hadi iyi geceler.
Burcu. Yine niye suratını sallandırıyorsun oyundaki mevzu yüzünden mi?
Demek on sene önce aşıktınız Serkan Bey.
Ya yine mi konu Hande? Kadınla arkadaşlığımı bitirdim yetmedi mi Burcu?
Ya sanki benim yüzümden bitirdin arkadaşlığını. Ayrıca Hande ile falan ilgisi yok. Senin de daha önce dediğin gibi bizim ilişki dinamiklerimiz farklı sadece. Bak biz keşfetmeyi seviyoruz. Sürprizlere bayılıyoruz. Didişiyoruz. Hatta en önemlisi birlikte çok eğleniyoruz.
Ee?
Ama insan bunu en yakın arkadaşıyla da yapar.
Yapma Burcu, ne arkadaşı ya?
Sen bana aşık mısın?
Sence?
Değilsin. Aşık olduğun biriyle belki tekrar evlenmeyi isteyebilirsin. Hı? Bence sen de bunun farkındasın da itiraf edemiyorsun. Serkan, bak biliyorum ben sana çok uygunum. Bana bayılıyorsun. Ama işte o yok. Aşk. Ya vardır ya yoktur. Arada bir yerde durmaz. Ya siyahtır ya beyaz. Grisi yoktur. Şimdi sana tekrar soruyorum. Bana aşık mısın Serkan? Bak eğer gözlerimin içine bakıp beyaz dersen, bu konuşmayı hiç yapmamış gibi seni öpüp her şeyi unutup eve gireceğim. Beyaz mı?
Gri.